Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Türkoğlu. Bugün sizlere iki çeşit ham fındık hakkında e, bilgi vereceğim. Birisi Corylus Colurna Bolu fındığı. Bu bir anacımızdır. Bunu bıraksak çınar gibi büyüyen bir e, fındık çeşidi. Bu ham fındık ise bizim standart bahçelerimizde fındıktan dökülen veya yabani bir şekilde kendiliğinden yetişen fındık formumuz. Bu iki fındık birbirinden çok farklı. Şöyle farklı. Bu fındıktan eksek, yani bir yerlere diksek veya kendi fındığımızdan yetiştirsek bundan olacak. Bunun diktiğimizde yine eski bizim fındıklarımız gibi diplerinden sürgünler sürecek. Ocak şeklinde olacak. Yani e, buna aşı da yapsak bunun aşı, dibinden kalkan diğer sürgün yine aşısız bir şekilde yabani fındık olarak devam edecek. Ve ham fındığı aşıladığımız aşı yerinden kırıldığı anda yeniden tekrardan ham şeklinde devam edecek. Yani çok elverişli değil. Bunu deneme amaçlı diyelim birkaç yerlere kendiniz öyle hobi olarak yapabilirsiniz. Ama şimdi Bolu fındığımıza gelelim. Bu Bolu fındığı gövdesi de farklı görüldüğü gibi. Bakın. Bu bir tanesinin, bu Bolu fındığının gövdesi böyle dalga dalga gidiyor. Yukarıya doğru gösterelim. Farkı bu. Bu da diğer fındığımız. Bu da sıyılan bir şekilde gidiyor. Yani gövde farkları çok farklı. Bunu ben bu ikisi hepsini fidan torbasına ekmiştim. Bu yanlışlıkla benim Giresun fındığı karışmış araya, toprak aldığım topraktan. Ben diyordum ki inşallah normal fındık karışmaz, yanlışlıkla onu ekerim. Onu da bahçe kurarım diye hep korkularım vardı ama ikisi arasında çok büyük fark varmış görüldüğü gibi. Yani bin tane fidanın içinden hangisinin Bolu fındığı, hangisinin normal ham fındık olduğu anlaşılır, seçilebilir. Şimdi yaprakları ve gelişimi hakkında biraz bilgi vereceğim. Bizim ham fındık görüldüğü gibi beyaz beyaz küllenme hastalığına yakalanmış. Bunlar aynı yerdeydi, yan yanaydı. Hiçbir bakım yok. Sadece ekerken işte gübreli hayvan gübresiyle karıştırdığım toprağım vardı. Biraz dere kumu gibi kumla. Bir de bunun yaprağını görelim. Capcanlı, hiçbir hastalık belirtisi yok. Yani demek istediğim şu, bu anaç tahmin ettiğime göre hastalıklara karşı daha dirençli. Yani ileride bunu aşıladığımızda dip sürgünü de vermeyecek. Bahçelerden dal kesme derdimiz olmayacak. Veya ot makinesiyle vururken dibi kazındı mı kazınmadı mı derdi olmayacak. Çünkü kuvvetli kalın bir gövdesi olacak. Tabii ilk zamanlar, ilk üç beş sene dikkat edeceğiz tabii dibini temizlerken ama tek dalın dibini temizlemek makinayla daha kolay. Ama çoklu dalların dibini gezmek zor oluyor. Bazen yanlışlıkla E, ot makinesinin tırpanının misinasını dibine vurup derisini soydurabiliyoruz. O derdimiz de kalmayacak. Ve her sene dal pisliğiyle uğraşmayacağız. Tabii bunda da birkaç sene budamalarını yapacağız. Şekil budamalarını vereceğiz. Bunların da tabii yetiştirdikçe videolarını çekip kanalımıza koyacağız inşallah. Takip ederseniz yararlanırsınız. Biz de bu işte yeniyiz. Tabii biz de araştırıyoruz. Bazı deneme yanılmalarımız oluyor. Tabii yanlış olanı da söylüyoruz. Neyde yanlış yaptık, neyde hangisi daha verimli oluyor diye. Şu anda gözlemli, gözlemlerimize göre bu Bolu fındığını biz e, geçen sene Ekim ayında ektik. Bir senede, yani bu zamana kadar az önce ölçtüm ben seksen santim, bakalım. seksen santim boy atmış. Görüldüğü gibi. seksen santim boy verdi. Tabi her ektiğimiz seksen olmadı çünkü biraz sık diktik. Gölgede kalanların kimisi otuz santim olanı da var, elli santim olanı var. Veya daha yeni filizlenenler var. Fındıkların tekrardan belki bazılarını biraz derin derin ekim yapmışızdır fındıkları. Nizami yapmamışızdır. O yüzden gelişi güzel çıktı. Tabi daha profesyonelleştireceğiz bu işi gittikçe. Seneye biz bunu e, Mart ayında aşılamayı düşünüyoruz. Bu şekildeyken aşılanacak kıvama geliyor. E, neredeyse bir parmak kalınlığına yakın. Biraz daha kalın olsaydı daha iyi olurdu. Bu şekilde. Dediğim gibi e, beni takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.